Arkadaşlar merhaba. Tekrar sizlerleyim. Bu videoda size 26 karakterlik bir liste yaptım. Bu yaptığım 26 karakterlik listeyi iki tane özelliği baz alaraktan yaptım. Birincisi kostüm gerektirmeyen ve kostüme acil ihtiyacı olmayan karakterlerden oluşturdum. Bu ikinci özellik de şu, birçok karaktere göre yapması daha kolay, daha basit olan karakterleri hani konu aldım. Hani kostüm gerektirmeyen bazı karakterler var ama yine kasması daha zor, daha şey. Bunlar en basit hani gölge diyarından ve etkinlik takviminden aldığınız biyometriklerle yaptığınız karakterler çoğunluğu. Farklı kısımlardan olanları da özellikle belirteceğim zaten anlatırken. Şimdi başlayalım karakterlerimizi anlatmaya. Birinci karakterimiz Bishop. Bir de bu karakterde 26 karakteri belli bir dizilime göre, sıralamaya göre yapmadım. Hızlı bir şekilde hani yıldızlayıp size peş peşe sayabilmek için. Hani bu 26 karakterde kendinize göre öncelikler verebilirsiniz. Hani hangisi hoşunuza gidiyorsa onu yapabilirsiniz. Evet, Bishop enerji türü bir karakter. Aynı zamanda enerji hasarına karşı bağışıklık falan kazanıyor pasif olarak. Yani enerji türü karakterlere karşı da biraz avantajlı düzeyde bir karakter. Bu 26 karakteri de şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Gölge Diyarı'nda her biriyle birer kat geçebilirsiniz yani rahatça. Bu düzeyde karakterler, o yüzden böyle bir liste yaptım. İkinci karakter Domino. Yanında kim vardı? Phantomex. Bu iki karakter de çevik tür karakterler. Bunları Gölge Diyarı'ndan ziyade bunları Epic görevden, Deadpool Epic görevinde günlük 10'ar biyometrik toplayarak yapabilirsiniz. Epic görev ilerlediğinizde bunlar açılıyor. Ondan sonra sırada Melek var. Melek bunu boyut görevinde destek dükkanından yapıyorsunuz. Bu karakterde zaten daha önceki videomda bahsetmiştim. Zayıflatmaları kaldırma özelliği var liderlikte. Yeni başlayan arkadaşlar genellikle bu karakteri zaman savaşının lider olarak kullanıyorlar. Takımın lideri olarak zayıflatma etkileri yemesin diye takımı. Gayet başarılı, güzel bir karakter. Hani kostüm falan var ama dediğim gibi aciliyeti olmayan bir karakter. Gayet iyi yetenek kiti var. Devam ediyorum. Minerva yine kostümü olan ama aciliyeti olmayan, kostüm aciliyeti olmayan bir karakter. Gayet başarılı yetenekleri var. Red Guardian dediğim gibi bu da aynen kostümü var ama gerek yok. Yetenekleri gayet sağlam. Hani başlangıçta gayet işinizi görecek düzeyde karakter. Taskmaster bu listedeki karakterler arasında yine kostüm alınacağı zaman ilk öncelik tanıyacağınız karakter olabilir. Ama bu listedeki karakterler arasında. Ya şöyle diyeyim, yancı özelliği var kostümünde. Süper kötü ve süper kahramanlara karşı %40 hasar artışı sağlıyor bütün takımına. Gayet başarılı, güzel bir karakter. Bu haliyle de çok işlevsel, kullanabilirsiniz.
Thing Fantastic Dörtlü görevinde yine aynı şekilde hani hikayede ilerledikten sonra bölme açılıyor. Günlük 10-10 biyometrini oradan toplayabilirsiniz. Bir de Ateş Adam vardı işte, Ateş Adam'la birlikte bu ikisini oradan toplayabilirsiniz. Ateş Adam'la ikisinin de kostümleri var ama aciliyeti yok bu kostümlerin. Bu halleri de gayet iyi, kullanışlı. War Tiger can yenilemesi olsun, alan hasarı olsun filan bayağı sağlam bir karakter. Özellikle bir takımı filan var. Takımı filan kurduğunuz zaman çok etkili oluyor. Ateş Adam'dan bahsetmiştim. Thing'le birlikte bunu yapabilirsiniz. Hydro Man zaten öneri listemde vardı. Yetenek kiti çok güzel, sağlam. Üzerine alan hasarı falan da vurduğu için gayet etkili bir karakter. Vision bu listede hani hemen hemen ilk tamamlamanızı tavsiye ettiğim karakter olabilir kendisi. Neden derseniz ufak olarak şöyle bahsetmek gerekirse itemlerine mesela artı 20 basmaya kalktığımız zaman karakteri kademe 2 yapacağımızda yani Hydro Man'de mesela diyelim ki yaklaşık 300 ile 450 biyometrik arası gidiyor itemleri artı 20'ye fullleyebilmek için. Yani bunda ortalama 200-250 biyometriye bütün itemleri artı 20 yapma için yeterli olabiliyor aşağı yukarı. Üzerine kademe 2'ye basarken işte Hydro Man non karanlık taşı 1000 tane istiyorsa Vision 500 tane istiyor. Yani yapması çok çok daha basit, daha kolay. O yüzden Vision'ı öncelik vermenizi tavsiye ederim. Dark Hawk bu da Galaksinin Koruyucuları Epic görevinden yapılıyor. Bölümünü açtıktan sonra günlük 10-10 biyometrini toplayarak yapabilirsiniz. Gölge Diyarından yapılıyor Korat'ta. Ortalama düzey bir çevik karakter işinizi görecektir. Shuri ortalama yetenek kitine sahip. En güzel özelliği yancı olması, takımınızı falan güçlendirmesi ama kendi başına Gölge Diyarında bir kat geçebilecek düzeyde bir karakter. Yapmanızı tavsiye ederim. Zaten listemde de vardı tavsiye ilk 10 listemde. Demir Çekiç ilk 10'a koymam gerekenlerden biri de buydu. Unutmuşum bunu, arada kaynamış. Yani liderliği falan gayet başarılı. Yetenek bekleme süresi, işte elektrik hasarı, enerji hasarı falan artışı sağlıyor. Kendi kendini bufflayan bir karakter. Gayet güzel yetenekleri var. Bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Morgan Le Fay gayet başarılı bir karakter. Gölge Diyarına aynı şekilde yapılıyor. Etkinlik takviminden aldığınız biyometriklerle bunu da yapabilirsiniz. Evet, Shadow Shell. War Tiger'dan bahsetmiştim. War Tiger, Shadow Shell zaten bunları Gölge Diyarından aldığınız biyometriklerle, etkinlik takviminden aldığınız biyometriklerle yapıyorsunuz. Üzerine bir de işte ileride 2500 kristal falan işte Blue Dragon'u açtığınızda bu üçüyle bir takım oluşturup çok sağlam düzeyde bir takım oluşuyor. Yani kullanışlı bir takım oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Hani tek başlarına da işlevsel olarak güçlü karakterler, takım oldukları zaman güçleri bayağı bir artış sağlıyor.
Neymiş bunun adı? Unutuyorum sürekli bunun adını ya. Warpath. Bu karakterde yani ortalama düzeyde bir dövüşçü. Çok aman aman güçlü değil. Ama çok düşük de değil. Yani gölge diyarına kat geçmenizi sağlayacaktır. Gorilla yetenek kiti iyi. Hedef alınamıyor. Can yeniliyor filan. Yani bu karakteri de yapabilirsiniz. İşinizi görecektir. Hasar da gayet iyi. Molten Man öneri listemde vardı. Ateş hasarı vurması, rakibi korkutması, vurduğu hasarların alan büyüklüğüyle falan gayet başarılı, güçlü bir karakter. Swordmaster yani ortalamanın bir tık üstünde yetenek kitine sahip, gayet başarılı, güzel hasarı olan bir karakter, yapmanızı tavsiye ederim. Titania yetenekleri ortalamanın altında kalıyor. Neden bu listeye koydunuz derseniz liderliğinden ötürü. Liderliği işte dövüşçü tür karakterlere karşı fiziksel saldırısını %50 artırıyor liderliği. Yani dövüşçü tür olan takımındaki herkesin %50 artırıyor. Yani hani gölge diyarının başlangıçlarda kat geçmenizi sağlar. Ama asıl özelliği liderliğinden dolayı bu listeye koydum. Yani bu listede belki en son yapmanız gereken karakter bu olabilir. O sizin tercihiniz. Weaver yetenekleri gayet başarılı, güzel. Bu da aynı şekilde gölge diyarından ve etkinlik takvimlerinden aldığınız biyometriklerle yapabilirsiniz. Doktor Voodoo, bu zaten ilk 10 listemde vardı. Bu karakter gayet başarılı. Üzerine bu karakterin liderliği çok kullanışlı, kullanılıyor. Hani bunun için ayrı bir video çekmem gerekebilir. Liderlik özelliği biraz farklı. Zayıflatma etkilerini %40 artırıyor. Gölge diyar neredeydi? Üstünbaş düşmanda. Üstünbaş düşmanda birçok yerde lider olarak kendisi kullanılıyor. Bu özellik hakkında da daha detaylı bir bilgi için video çekeceğim daha sonradan. Bu karakteri de yapmanızı tavsiye ederim. Yetenekleri gayet iyi, güzel. Goliath ortalama düzey bir dövüşçü. Gölge diyarına kat geçmenizi sağlayacaktır. O yüzden bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Kostüme falan ihtiyacı yok. Bu haliyle gayet başarılı. Bu da zaten sonmuş. Arkadaşlar 26 karakter bu şekildeydi. Hızlı bir şekilde ufaktan bahsederek anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Karakterler hakkında merak ettikleriniz ne olursa yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizin için yaptığınız yorumlara nazaran yeni videolar çekip yüklemeye çalışacağım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi seyir, iyi günler dilerim.